Evet, ikinci videomuza da geçtim. Yine aynı yerdeyim. <laughs> Hoş geldiniz, nasılsınız? Fincanın dış kısmında bir görüntü var. Şu kısımda. Onu bir konuşayım istiyorum. Bakayım bir... Ne hissettim biliyor musun? Aidiyet duygusu, yani ait olmak duygusu var. Diyorsun ki ben evime, bedenime, hayatıma ait olmayı çok istiyorum. Yürekten istiyorum, çok mutlu olmayı istiyorum. Ama biraz böyle bedenin ödem tutmuş. Bunun da kaynağı senin geçmiş, yine geçmişle ilgili ve gelecekle ilgili kaygıların ve üzüntülerin. İnsanlar geçmişte ne üzüntüsü olursa o. Geçmişte eskiden mesela bir aşk yaşamışsındır, aklında kalmıştır, o geliyordur. Ya da partnerinin eski aşkı gibi de olabilir. Diyorsun ki acaba eşim eski sevgisini ya da eski nişanlısını, eski sözlüsünü, eski karısını ya da eski kocasını düşünüyor mudur diye bir korku var. Bu paniğin sebebi nedir? Onu bul, o duygunu örtbas et. Yani eşinle alakalı bir şey mi yaşadın? Sana bir şey mi ifade etti? Ya da sen durup dururken mi bunu düşündün? Durup dururken telepatik olarak niye bunu eşine gönderiyorsun? Onu düşün, onun yanlış olduğunu düşün. Gelecekle de ilgili bu insanla benim bir hayatım var mı, bir geleceğim var mı diye düşünüyorsun. Bununla ilgili de bunu söyleyebilirim. Şurada var mı? Yok. Evet, bu fincan zaten nasıl içilmişse <laughs> fincanı yemiş o durumdayız. <laughs> Tabağa geçmemiş. Temiz yani, olsun. Bakalım. <clears throat> Bugün de sesime ne oluyorsa hayır olsun. Evet. Bak şurada bir 3 rakamı var. <clears throat> Şöyle bir 3 rakamını konuşalım. Birisinin, insanların birbirine yaptıkları eziyeti görüyorsun ve çok üzülüyorsun. Aslında diyorsun ki benim çok para kazanmam gerekiyor ki insanlara iş istihdamı sağlayayım ve çok büyük çaba sarf etmek istiyorsun. Ne biliyor musun bu çabada? Diyorsun ki yani insanlar birbirlerini çok az paraya çalıştırıyorlar. Belki gittiğin bir yerde mi göreceksin? İnsanların birbirini böyle sömürmesi, bir işverenin bir çalışanını belki çok az bir miktara çalıştırması ile ilgili bir üzüntü kaplayacak yüreğini ve belki de işinle ilgili sahip çıkman gerektiğini, kendi işine sahip çıkman gerektiğini ve adaletli bir insan olman gerektiğini gösteriyor bu sana. Eğer karşına bak, hayat şu kadar basittir. 2 çarpı 2 4. Hayatın şu kadar kolay olduğunu kabullenin. Bugün karşınıza kim çıkıyorsa hayat sana diyor ki bak diyor, adaleti sağlaman gerekiyor diyor. Mesela biri birine çok az parayla çalıştırdığı bir iş yerine gidiyorsan, bir hizmet sunuyorlarsa he diyorsun, adaletsizlik var burada, benim kendi çevremle ilgili de bir gözden geçirmem gereken bir şey var. Adaleti sağlamam gerek. Mesela adaletsizlik gördün. Sana diyor ki evdekilere adaleti sağlıyor musun diyor. Eşine, çocuklarına, anne babana, kardeşlerine sen de adil misin? Sen onlara gerçekten gereken değeri veriyor musunu sana gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? İşle ilgili ya da işte parayla ilgili.
Ya da tamamen şöyledir. Kendine adil misin? Kendi bedenine, kendi kalbine, kendi ruhuna adil davranıyor musun? Yani kendi hak ettiğin değeri kendine veriyor musun? Bunları böyle düşünebilirsiniz. Çok büyük çerçeveden bakıp kendinizi strese sokmayın. Bak burada acı çeken birisi var. Şu kök şurada dipte. Acı çeken birisi var. Manevi olarak çok büyük çöküşte. Bu kız kardeşiniz, ablanız ya da bir yakınınız olabilir. Çok büyük böyle travmalar, büyük bir para. Bak şuradaki balığı görüyor musun? Şurada elinden kaçan bir balık var. Onun arkasından çok feci ağlıyor. Yani bu ne demektir? Ya işini kaybetmiş, yani ya parasını kaybetmiş ya borca girmiş. Sen bu kişiyle ilgili çok büyük endişe duyuyorsun. Diyorsun ki ya ben nasıl destek olabilirim? Sanki bu fincan sahipleri tamamen para odaklı niyetlenmiş ve parayla ilgili çok büyük hedefleri olan kişiler diye hissettim. Bu parayla ilgili bak burada da bir yükselişe geçiyorsun, gördün mü? Füze gibi, yani öyle bir yükseleceksin ki adaletsizliği gördüğün zaman, üzülenleri gördüğün zaman, paraya sıkışanları gördüğün zaman o kadar çok çabalayacaksın ki diyeceksin ki ya evet ben bir şekilde adaleti sağlamanın yolunu bulmam gerekiyor ve bu benim içimde bu güç var. Kendime güveniyorum. Çevremdeki insanlara bakıyorum. Şu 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 işi yapan insanların benden çok üstün özellikleri yok. O zaman ben de yapabilirim. O zaman ben de yapacağım. Evet, anne ile ilgili yine bir şey hissettim. Bir gönül kırgınlığının sarılmayla biteceğini söyleyebilirim. Özlem var. Çok büyük anneye hasret var. Çok büyük sarılma, ağlama olacak. Ya da bu belki de bir arkadaşınızdır ama anne duygusu bende çok ağır bastı. Anneye çok büyük özlem var. Hayattaysa tabii ki gidip sarılacaksınız ve hasretiniz bitecek gibi gözüküyor. Ya da içsel olarak onu istiyorsunuz. Kaybedenlere de rahmet dileyelim inşallah. Mekanları cennet olsun, nur yağsın. Şey derler, yaşlılar şey der, bilir misiniz? Mutlaka benim bu söyleyeceğim kelimeyi bilenler vardır. Gorlarına nurlar yağsın. <laughs> Şey derler, goruna mı götüreceğim bu parayı? <laughs> Ben yaşlılarla sohbet etmeyi çok severim. O yüzden böyle hani bazı kelimeler aklımda kalıyor. Bazen diyorum ki dur video çekerken söyleyeyim de hoşlarına gider muhtemelen. Gorunuza mı? Goruna mı götüreceksin o parayı? <laughs> Bilen bilmeyenler de komik gelecektir yeni nesile ama şey öyle derler yani. Ben biraz çocukluktaki kelimeleri hatırlıyorum bazen. Ondan dolayı. Evet, yine başa gelmişiz ama orta kısmı konuşmadık. Ortaya da bakalım.
Evet. Hayatta neden kaçıyorsan sanki başına geliyormuş gibi hissediyorsun. Çok böyle sen kendinde temizlemeyi istediğin duygularını, huylarını, kişileri hayatından neyi çıkarmak istiyorsan gidip gelip o insana benzeyen, yani senin hayatından çıkardığın insana benzeyen insanlar hayatına gelip o kısır döngüyü yaşıyorsun gibi gözüküyor. Bu kısır döngüyü nasıl çözebilirsiniz? Belki kaçtığınız insanla sorunlarınızı çözerek, tamam mı? Eşinle sorun yaşıyorsundur, konuşmaktan kaçıyorsan konuşacaksın. Tamam mı? Diyeceksin ki işte evet ben seni seviyorum ama kalbimi kırıyorsun, üzüyorsun beni. Çocuğunun bir sorumluluğundan kaçıyorsan tam tersi o sorumluluğa benzer bir sorumluluk gelir seni bulur. Başkasının çocuğuyla uğraşmak zorunda kalırsın ya da başkasının çocuğuna bir sıkıntı, mesela diyelim ki arkadaşının çocuğu seni çok üzüyordur ya da işte komşunun çocuğu ya da birinin akrabanın çocuğu. Diyorsun ay bu nasıl çocuk diyorsun. 3 gün sonra kendi çocuğunla ilgili bir sorunla uğraşırsın, tamam mı? Ya da gittiğin bir markette sıkıntı. İşte o yüzden yargılamadan önce alıp kabul ettim diyeceksin. Biri seni eleştiriyor. Buradaki hissiyat budur. İnsanların seni eleştirmesi hoşuna gitmemiş. O yüzden biri seni eleştiriyorsa aldım kabul ettim de bırak, tamam mı? Mesela ne kadar gıcıksın. Iy, tamam aldım kabul ettim. O senin düşüncen. O senin düşüncen, kabul ettim. Sinirlenmeden, öfkelenmeden. Şurada da nasıl bak kedi objelerini koyduk ya, sanki şurada da şu surat ifadesi kediye benzettim ama kızgın bir kedi. Aynı zamanda tilkiye dönüşen bir yüz ifadesi var kedilikten. Yani aslında hayatınızda kurnaz insanlar var, nankörlük. Yani ben kedileri biliyorsunuz, kedi beslediğim için nankör olarak ifade etmekten hiç hoşlanmıyorum ama temsili olarak maalesef böyle söylerler. Söylemek de istemiyorum ama yani yorum olarak, hissiyat olarak öyle geldi. Nankörlük beraberinde kurnazlığa dönüşüyor. Hayatındaki kurnazlar seni artık çok öfkelendiriyor. Yani diyorsun ki bu kurnaz, bak tam ortada da 5 rakamı var. 5, bak karşısında da gülümsüyorsun. 5 vakte kadar, bu belki de 5 gündür, 5 aydır. Çok güzel böyle muhteşem bir enerji alanına geçiş yapacaksın. Bu ne biliyor musun? Ben yemyeşil bahçeler gördüm. Böyle koşturduğun, huzur bulduğun, artık kendini böyle sürekli enerji olarak ya da hayalinde böyle hissediyor olabilirsin. Ondan da kaynaklı. Yani böyle bir bahçelerde gezeyim, koşayım, yani biraz mola vereyim şu hayata diye düşünüyor olabilirsin. Belki de dediğim gibi bir arsayla ilgili bir alım, satım, bir şey, belki büyük bir iş olmasa dahi kendine göre bir ufak bir yatırım olabilir diyebilirim. Bir gemi gezisi, bir tekne gezisi hayalime de oluştu.
Suyla ilgili bir gidiş var. Yani belki gideceğin bir yerde birdenbire karşına çıkacak olan bir seyahat, bir böyle ufak bir tur sana iyi gelecektir. Eğer böyle bir kapı açılırsa bir gezmende fayda var. Bir ağaçları seyretmekte, bir suları seyretmekte belki de enerji alanının buna ihtiyacı var. Suyu çekiyordur bedenimizin, çünkü büyük bir kısmı sudan oluşuyor. Ve bakın şunu söyleyeyim, su içen %90'ıydı galiba. Şu an rakamı unuttum, sayıyı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Su içerken suyu kodlayarak için ki bedeninizdeki su da kirlenmesin, tamam mı? Suyu her daim temiz tutmak gerek. Vücudumuzun çoğu su olduğu için vücudumuzdaki suyun da kirlenmemesi gerekir. Bu ne demektir? İçtiğin her suda güzel şeyler düşüneceksin. Güzel niyetlerle içeceksin, şükürle içeceksin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.